Evet arkadaşlar. Ages diye bir şurada gördüğünüz bir dana var. Görüyor musunuz? Argers mi? Argers mi? Angers mi? Bakayım. Argers'miş. Argers denen ayıyı keseceğiz. Boss olarak. İnelim bakalım. Skill'lerimizi açalım. Gördüğünüz üzere Arges denen boss'la keseceğiz. Yıldırımlardaki yeni boss'lardan o boss'u kesmemiştik. Tamam, şeyimiz de açıkmış. Simyamız da açık. Argers. Argers. Argers miydi? Nerede lan bu tosuncuk? Buralarda yürüyordu demin. Ha, şurada Argers. Argers abiye bir büyü çözümü atalım, koşup gelsin peşimizden. Ya şu kalabalığı bir azaltalım önce ya. Önce bir Argers abiyle bir kapışalım da. Kırmızı cinsten düştü. Uf. Ne skill vurdun lan. Argers abi sen de iyi skill vuruyormuşsun ha. Hiç boş değilsin. Tepmeli mepmeli bir skillim var Argers abi. Yalnız Argers abi şu tepmeli skillini gel de al lan sen şurada bir arkamızı sağlam aldığımızda kapışalım. Ata da binelim. Gel Argers dayı. Argers dayıyı görüyoruz. Argers 104 level patron. Bakalım ne atacak bu Argers dayıdan, aşağıda iyi bir şey alacak mıyız? Önce bir hızımızı arttırabilir miyiz? Hızımız hızlıymışız lan zaten. Kaç kaç vuruyoruz? 6K vuruyoruz. İyi. Yıldırım dağlarındayız. Argers abiyle kapışıyoruz. Argers'in canı da iyi indiriyoruz ya. Argers'e de çağırdık bence. Bence yardırdık Argers'e. Ya ne kadar az iniyor ya. 1500'e indi canımda. 400-500 vuruyoruz ya. Canı o kadar aşağı inince vuruş gücümüz ne kadar azalıyor Argers'e karşı. Of! Ne vurdun Argers? Argers çok pis vurdu. Sert vurdu bir anda bize. Argers'i katlettik. Ruh taşı da attı yere. Argers abinin attıklarının hepsini bir toplayalım bakalım. Sonra işimize yaramayanları atacak. Para olarak hiçbir şey atmıyorlar, o ayrı da. Aynen. Argers abimizin apoletleri atacağız. Bunlar bir işimize yaramıyor. Para da etmiyorlar. Zincir halkayı da at. Şunu da at. Bunu da at. Onu iç. Kara büyüler.
Muharebeler. Bunları yedireceğiz. Yedirdik. Buraya bir şey kaldı mı? Kalmamış. Bunda ne var? Hamle BK atmış. Ruh taşı atmış. Ok yağmur unutkanlığı para eder mi? Edebilir. Tecrübe yüzüğümüz var. Tecrübe yüzüklerini de satar mıyız? Satarız herhalde. Argers miydi? Arges miydi? Arges'ti sanırım. Arges. Arges'i de kestik. Argers'i de kestik. Arges'i de kestik. Arges ne? Argers'i. Arges. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Ata binip poz verelim. Zehirlemişler bizi ama olsun. İdare ederiz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Yeniden.